Merhaba sevgili hanımlar, Örgü Limanı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklarımız için atkı öreceğiz. Ben atkımızın büyük bir kısmını bitirdim. Bir kısmını da diğer ucuna da pomponunu yaptım. İpim Himalaya Everyday. Şişlerim 4 numara. Pirinç örgüsüyle yaptım hanımlar. Pirinç örgüsünü bilmeyenler için de son 2-3 sırasını birlikte örelim diyerek diğer tarafın pomponunu da beraber yapalım diye bitirmedim. Şimdi birlikte pirinç örgümüzü örelim. Hanımlar, pirinç örgümüz bir ters bir düzden oluşuyor. Farklı olarak örgümüzün, modelimizin çıkış şekli düz ördüğümüz kısımları bir üst sırada ters, ters ördüğümüz bölümleri bir üst sırada düz örüyoruz. Yani tersin üstüne düz, düzün üstüne ters olarak her sırada değiştiriyoruz. Evet, ben 35 ilmekten başladım. 35 ilmek tek şişime ilmek attım. Şimdi bir ters bir düz örüyorum hanımlar. Bakın bir önceki sırada düz ördüğüm kısmı ilmeği ters alıyorum. Ters aldığımı bu sırada düz alıyorum. Bir ters bir düzden oluşan modelimiz her sırada ilmeklerin yerlerini, ilmekleri değiştiriyoruz hanımlar. Ve bu örgümüzün, modelimizin adı da pirinç örgü. Atkılarda, şapkalarda, berelerde, yelek, kazak, her tür örgüye yakışan bir model. Evet, şimdi bu sırayı bitirelim. Diğer sırada tekrar göstereceğim. Evet, düzün üstüne ters alıyorum. Bakın tersin üstüne düz. Burada düz vardı. Bunu ters alıyorum. Ve ben her zaman son ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şu kısmın şöyle daha düzgün çıkması için. Evet, şimdi bir sonraki sıraya başlıyoruz. Yine başları almıyorum. Evet, şimdi bakın hanımlar, burada ilk ilmeğimiz, yani ikinci ilmeğimiz düz. Ben ters örüyorum. Tersimizi düz örüyorum. Pirinç örgü modelimiz böyle oluşuyor hanımlar. Tersin üstüne düz, düzün üstüne ters. Bir ters bir düz örüyoruz. Bir sonraki sırada terslerimizin üstüne düz, düzlerimizin üstüne ters örerek modelimiz çıkıyor. Evet.
Bu atkımızı ben 3-4 yaş çocuklara diye düşündüm. Öyle tasarladım. 1 metre ördüm yaklaşık. Pomponlarıyla birlikte 1.10 1.15 civarı boyu olacak. Onlar da çocuklarımız için yeterli olur. Evet. Gayet de güzel bir model bu. Çok beğenerek örüyorum ben. Lastik olarak da kullanılabilir bu örneğimiz. Ben ipimde Himalaya kullanıyorum. Çok beğendim bu ipi. Esneme yapmıyor. Gayet güzel. Tüylenme de yapmıyor. Diğer önceki modellerimi de bu ipten kullandım. Evet, şimdi düz vardı. Ters aldım. Ters geldi. Düz örüyorum. Düz geldi. Ters örüyorum. Tersin üstüne düz. Evet, modelimiz böyle devam ediyor. Bir kez daha tekrarlayayım. Bir ters bir düz lastik örgüsü gibi başlıyoruz. Ve daha sonra her sırada terslerin üstüne düz, düzlerin üstüne ters. Bu her sıra böyle değişiyor ve bu modelimiz çıkıyor, bu örneğimiz. Evet, artık son sıramdayım ben. 1 metre oldu. Artık bu sırada da keseceğim ve pomponunu yapacağız birlikte ve atkımız bitmiş olacak. 35 ilmekten başladım. Tek 35 ilmek. Evet. Terslerin üstüne düz, düzlerin üstüne ters örerek her sırada değiştirerek ilmeklerimizi ve bitirmiş olduk. Şimdi keseceğim hanımlar. Keserken düzden keseceğim. Şöyle yapacağım. Bir tane öreceğim. Bir tane içinden geçiriyorum. Bir örüp bir içinden geçireceğim. Kesme şeklimde böyle. Hem bir sıra fazla örmüş oluyoruz, hem de daha düzgün oluyor keserken. Kesme şekli. Bir tane ördüm. Ördüğümü bir önceki ördüğümün içinden geçirdim. Bir tane örüyorum. Bir öncekinin içinden geçiriyorum.
Böyle sıra sonuna kadar devam edelim ve atkımızı bitirmiş olalım hanımlar. Bir tane ördüm, bir öncekinin içinden geçirdim. Bir tane ördüm, bir öncekinin içinden geçiriyorum. Evet. Gayet de düzgün bir şekilde çıkıyor. Evet, bitirelim. Artık pomponu yapmak üzere görüşelim. Evet, atkımızı kestim. Şimdi hanımlar, ben biraz uzun kopartacaktım ama ipim maalesef biraz kısa geldi. Şimdi şöyle yapacağım. Şu kısmı ya büzgü alacağız sevgili hanımlar, ya da şöyle şöyle yaparak dikeceğim. Şöyle yapıp dikmek bir kere de daha kolay, daha az uğraştırıcı. Şöyle şuradan arkasını bağlamamışım. Şöyle arkasını bağladım. Şöyle ikisi de aynı yönde olacak şekilde üst üste getirdim, pile alır gibi. Şu ucularından dikiyorum hanımlar. Ucumuza da pomponumuzu dikeceğiz ve bitecek atkımız. Şöyle sökülmeyecek kadar dikelim. Evet. İşte böyle. Şimdi bu ipimiz burada kalsın. Diğer ipimden bir çileden bu kadar arttı. Pomponunu yapalım. Şuradan şöyle diğer ipimizi çıkartayım. Bundan at şapkamızı da öreceğiz. Evet. Şimdi bu şuna da şöyle bir ölçü vereyim hanımlar size. Şöyle yapacağım ben elime. Şöyle dört parmağımı geçireceğim. Pardon, böyle ipimi dört parmağımı geçiriyorum. Şöyle yapıp böyle 100'e kadar, 110'a kadar tur atacağım. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 30, 40, 50 oldu. 51, 52, 53.
Evet, 110 oldu hanımlar. Bunu şöyle düzgünce kaydırmadan çıkartacağım. Yine kamerayı düşürdüm. Evet hanımlar. Şöyle çıkarttım. Şöyle yapalım. Keseceğim ipimi. Makasım da düştü biraz evvel. Evet. Şimdi şuradan biraz evvelki bir ip vardı. Onu da bağlayayım. Sıkı bir şekilde. Şöyle önce bir tur atalım. Evet. Şimdi sıkıca 3 tane falan bağlayacağım. İyice sıkarak şöyle. Ve 3. Şöyle bırakayım şunu. Evet hanımlar, şimdi tam ortalı bağlamamız gerekiyor. Biraz benim kaymış gibi ama şöyle de yapınca, evet şöyle. Şimdi hanımlar bunların şu bağladığımız ipi kaybetmeyelim arada. Bu aralardan şöyle katlarından kesiyorum. Evet. Şöyle katlarda kesilmeyenler var aralarda. Onları da keselim. Evet, şimdi hanımlar biraz daha da çok sarabilirsiniz. Ben bu kadar sardım. Hazır da alabilirsiniz. Şimdi şöyle ben yapacağım. Avucumun içinde önce bir fazlalıklarını alayım. Sonra da düzeltmesine geçeriz. Şöyle yapacağım. Şuralardan keseceğim. Bu pomponlar için aparatlar da satılıyor. Onu da alıp yapabilirsiniz. Evet. Evet, şöyle fazlalıklarımızı, çok seyrek duranları Tabii keserken de fazladan fazladan kesip küçücük bırakmayalım. Dalıp gitmeyelim. Evet, şöyle şuradaki fazlalıkları da aldıktan sonra evet. Evet hanımlar, pomponumuz da oldu. Şöyle hemen ben dikilmesini de göstereceğim size. Evet, bunu böyle dikmiştik. Hanımlar şöyle şuradan şöyle hanımlar şöyle işaretli yerimiz varmışçasına düşünerekten şöyle şuranın uçlarından aralardan bağladığımız yerden geçireceğiz ve dikmeye başlayacağız. Şöyle. Etrafını böyle dikerek çevirelim. Dikkat edelim, pomponlarımız biliyorsunuz ortadan bağlı sadece. Evet. Şöyle görünümü de göstereyim. Ben daha sonra da tamamlarım dikimi. Evet hanımlar, bakın arkadan da böyle. Masamda çok dağıldı. Bir temizleyeyim, dönüyorum. Evet hanımlar, şöyle masamı da temizledim. Şöyle de diktim. Daha ipimi koparmadım. Bu birleştirdiğimiz uç kısımdan bağladığımız yeri tamamen şöyle sıkılaştırarak diktim. İpimi daha kopartmadım. Pirinç modeli atkımız bitmiş oldu hanımlar böylelikle. Biraz kolay, basit bir anlatım gibi oldu ama siz anladınız biliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.